Herhalde de gelmemiş. Bunu kendisi bize bak. Şeyi yapsın.
Esnaf odası. Şey yok hani yoksa iş çekiyoruz.
Ha.
Bak
Hemşire de vali şaşırdı.
Tamam, Mardin'e gitti.
Ha, Abi yanına çekti.
Mardin'i yanına çekmiş.
Ha. Biz o zaman valiye çıktık. Vali yanına gitti. Bana Murat ne bu? Ciddi olamazsın. Ben dün akşam sana bir aradım. Bunun şeyde Kaymakam onlar
Çocuk Antep'e rahatsız badem baklavası var.
Evet.
Şerbeti.
Tamam abi, geliyor.
Mağdur olan arkadaşlar Onlar gelmedi.
Onlar gelmedi.
Ben o zaman evet, haberim vardı. Yok
Benim mağdurlar bir şey yapmadı.
Mağdurlar. Boşuna olursa belediye bir şey, vatandaş başına bir şey yapmak
Bunu yapmamanız da arkadaşların görüşü.
Evet. Tamam.
Biraz daha. Tamam. Biraz kendini toparlasın.
Arkası önde.
Bademin başarı öyküsünü bize anlatır mısınız başkanım?
Ben Mehmet Senay Yıldırım, Kahta Badem Üreticileri Birliği Başkanıyım. Bademin başarı öyküsü bir bahçenin kurulmasıyla başladı ve bugün şu an sizin bulunduğunuz yer bir imalathane. Yani badem sadece dikildi, öyle kaldı, başarısız oldu diye bir olay yoktur. Badem dikildi, çoğaldı, Türkiye'nin birinci sırasına yerleşti Adıyaman il olarak. İli birinci sıraya taşıyan Kahta oldu ve bugün Kahta'daki bir atölyede tatlı üretimini görüyorsunuz. Badem ile ilgili tatlılar, bademden baklava, helva ve çeşitli tatlı ürünleri üretilmektedir. Bunu daha ileri seviyelere taşıyıp Kahta'da badem ticaret merkezini, badem borsasını oluşturmak istiyoruz. Bunları da başardığımızda artık ben badem dikeyim mi diye bir endişe yaşamayan üreticileri göreceğiz inşallah.
Biraz da şöyle Antep baklavasıyla Kahta'daki bu badem baklavasını biraz değerlendirebilir misiniz başkanım?
Tabii ki şimdi fıstık yıllarca tatlıda, baklavada kullanılan bir üründür. Burada biz bademle ilgili bu çalışmayı yaptığımızda açıkçası biz de şok eden bir sonuç gördük. Tadanları da şok eden bir sonuç gördük. Çünkü bademin tatlıya uyumu fıstığınkinden daha yüksek. Ve bademin fıstığa alternatif olacağını düşünüyoruz. Rakip değil, alternatif ve belki daha ilerisini taşıyacağız.
Türkiye'de belki ilkler oturacağız değil mi?
Tabii tabii, yani neden olmasın? Biz tatlıyı seven bir ülkeyiz. Tatlıyı sevdiğimizden dolayı tatlının her türlüsünü de tercih edebiliriz. Ama bademliyi kesinlikle çok seveceklerini düşünüyorum.
Peki, teşekkür ederiz başkanım.
İyi günler.
Şu bademin öyküsünü bize bir anlatır mısınız?
Badem öyküsü şu şekilde başladı. İl Tarım Müdürümüz Adil Alan Bey geldi, işte bize bu bademle ilgili bir tatlı çalışması yapabilir misiniz dedi. Tabii dedik, ne demek olmasın. Bademle özel bir çalışma yaptık. Tatlısını yaptık, helvasını yaptık. Bütün çeşitlerini yaptık ve kendilerine zaten gönderdik. Onlar da bayağı bir beğeniyle bir karşıladılar. Zaten valimize de gönderdik. Onlar da beğeniyle karşıladılar. Bu şekilde badem şeyine tatlısına başladık. Şu anda çok şükür 2 yıldır devam ediyoruz. Hiçbir kesinti olmadan, yani bayağı bir beğenimiz var şu anda badem üzerine. Bir de badem kendi yerli malımız.
Yani bu tatlarımızı, bu çeşitlerimizi dünyada bir marka haline getirmek istiyoruz değil mi?
Niyetimiz o zaten. İnşallah ileriki aşamalarda bu hedefe ulaşmaya çalışacağız.
Teşekkürler.
Allah razı olsun.